Hocam stresliydi. İşte buraya kadar gelmemeliydi aslında genel bakıldığında. Evet, Bülent Baturman'ın dokunuşlarını da gördük sahada. İlk önce oradan bahsedelim. 90 dakikayı bir değerlendirelim başkanım. Ondan sonra bir
Kadir abi. Hayırlı yolculuk sana.
Şimdi zor bir maç olacağı belli. Yani grubumuzdaki takım, grubumuzun şeyi iyi takımlar daha çok olan bir gruptayız. İşin gerçeği bu. Onun haricinde zor bir maç olacağını biliyorduk. En azından Gebze'nin kazanma mecburiyeti var çünkü lider olarak bu işi götürebilme adına. Biz daha sabırlı, daha temkinli ve daha çok oyun disiplininden çıkmadan maçın başından sonuna kadar
İbo, oğlum bir tane daha
mücadele etmemiz gerektiğini söyledik. Oyuncularımız hakikaten yani işin takım olarak
Maçtan önce rahat olun yeneceğiz dedi hocam.
Tamamına genellemeye, yani maçın tamamına genellemede vurduğumuz zaman oyuncularımız düşünülen doğrultuda her şeylerini sahaya koydular. En azından inanmışlık vardı. Bir takım olabilme ruhuyla sahanın içerisinde mücadele etme vardı. Netice olarak 1-0 kazandık. Kaçırdığımız 3-4 tane daha pozisyonumuz var.
Evet.
Mutlaka ki bu tür maçlarda ikinciyi atamadığımız sürece son 10 dakikadaki gibi biraz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Rakip de artık bütün her şeylerini ortadan kaldırarak tamamıyla golü bulma yönünde hareket ettiği için biz de biraz savunma kurgusu içerisinde oynamaya çalıştık. Nihayetinde kazanmış olduğumuz için mutluyuz. Esasında şuna özellikle değinmek istiyorum. Yani yöneticilere bile bunu ifade ediyorum. Gölcükspor'un play-out oynaması kadar acı bir şey olamaz. Nasıl 37 sene sonra amatör kümeye düştüyse aynı şeyi şu anki konum itibariyle bulunduğumuz yer olarak yaşayacak olmamız da kötü. Ama ümidim netice itibariyle Kullar takımı en azından bir takılacağı düşüncesi içerisinde mantıken düşünüyorum. Ligi inşallah 3. olarak bitiririz. Play-out oynamadan ligde kalmış bir şekilde önümüzdeki sezona bakılır. Yani oyuncularımı tekrar kutluyorum her şeylerinden dolayı.
Röportaj vereceğim.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.